Tamam hadi açıyorum. Gerçek Kaybedenler Kulübü. Hazırım. Kaç kaçıncı dakikaya gelince? Ha, şurada, şurada beş liramı istiyorum bir onda.
Zamankinden farksız bir sabahtı.
Alo, iyi geceler.
Merhaba sayın dinleyen. Sizinle yatmış mıydık? İlk açılışınız ne zaman yapıldı? İlk pompa. Kibrit kutusu büyüklüğündeki beyaz peynirden.
Ne izliyorsun lan? Porno mu izliyorsun lan? Ezel'deki Cengiz değil mi lan bu?
Ha evet abi.
Dolandırıcı bir adam ha, dikkatli ol. Ne yapıyor bunlar?
Radyocular abi fena para yapıyorlar.
Güzel. Sardı.
Efendim Neştik Beleşçi Logar'a altıncı ayını hediye ediyor. altıncı ay. Logar Efendi. Neştik çok çok teşekkür ediyorum gerçekten desteğin için. Logar'cığım sen de iyi ki buradasın, iyi ki varsın. Eyvallah. Şey, chat, sessizi kapatın. Malumunuz kazanmak kolay değil. Kazanmak kolay değil. O yüzden deniyorum şu anda <laughs> şansımı. Her saniyesinde gülüyor musun? Ben niye gülmüyorum?
Sarıyor. Güzel.
Özendim abi, ne yaptın?
Ne özenmesi amına koyayım, çocuk muyuz biz? Radyocu mu olsak lan biz de? Ha? Hem para yaparız, hem sikiş yaparız. Radyo ne dersin? Olabilir.
Tesisatı kurarız, amlara koyarız.
Salih, Salih, Salih nasılsın?
Standart.
Selamünaleyküm sayın dinleyenler. Kaybedenler Kulübü burası. Merhaba hanımefendi, sizinle hiç sikişmiş miydik? Efendilik arıyorsan git Beyaz Şov'u ara. O sana efendilik yapar. Burada sikiş var, sikiş. Ona göre arayın burayı.
Merhaba hanımefendi, hiç amınıza basmış mıydım?
Oh!
Sizin sizin. Sizi sikmiş olmam lazım ya, ben Kaybedenler Kulübü'nün sahibiyim ya.
Amına kodumun karısı.
beş lira mı alabilirim bir dakika? Abi çok saçma. Abi çok saçma gerçekten. Çok saçma. beş lira mı yolla? Hayır eski rulo kat. Ya beş lira mı yollarsın ya da kapatacağım ben bunu. <laughs> Ben şu an kapatacağım. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben burada neye gülüyorum biliyor musunuz? Hani Kaybedenler Kulübü çok abartılmış bir film bence. Ciddi anlamda bu arada. Benim çok fazla beğendiğim bir film değil kendisi. Bir dakika şunu bir hemen göstereyim. Özür dileyerek. Böyle Türkiye'de işte bu abartılmış olan filmler, diziler falan var ya. Bence Kaybedenler Kulübü de bunlardan bir tanesi.
Loglara bak istersen. Logların neyine bakacağım? Lanet olsun, açtım zaten bir kere, kahrolsun.
Puh! Evet Necati abi, senle hiç sikişmiş miydik? Merhaba hanımefendi, ananızın amını sikeyim.
Evet Ferhat, dinliyoruz.
Yaşayamıyorum, anladın mı? Yaşayamıyorum. Kafama sıkmak istiyorum.
Sık lan kafana. Evet, sıksana yüreğin varsa.
Boşa yaşıyorsun Ferhat, aldığın nefesi sikeyim ibne.
Abi eve adam atmışsın.
Karı bulamadın oğlum. Piyasada amcık mı kaldı? Bundan sonra adam sikeceğiz artık, ne yapalım? Yürü lan.
Tövbe.
Amına kodumun çocuğu. Para kaç para kaç para birikmiştir acaba Salih? Bir bak bakayım bilgisayardan.
Götünü sikeyim Volkan abi. RTÜK otuz bin lira ceza yazmış.
Yani, yani para kazanacağımızda, yani bir dakika. Parayı kazanacağımıza para kaybettik. Sen izleyeceğin filmi sik. Ananı sikeyim hayat. Niye var ki bu hayat? Bu hayat niye var lan? Hı? Amına koydum, niye nefes alıyorum oğlum ben?
Yo bir de adam siktin yani.
He lan? Kim bilir kimin kimi amına koyayım? En iyisi yine iddia. En iyisi.
İddiaya dönüyor değil mi?
Ne ki amına?
Her Türk genci gibi abi. Bir şeyler deniyor deniyor. Sonra diyor ki en iyisi gene iddia ya. <laughs> Yine ben bir Bursaspor kaç kaç olur? <laughs> on lira mı alayım?